Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lehu men fis semavati vel ardı ve men indehu la yestekbirune an ibadetihi ve la yestahirun. Sadakallahu azim. Yerde ve gökte kim varsa Allah'ındır diyor. Allah'ın katındakiler Allah'a ibadet etmekten ne büyüklenirler ne de usanırlar, bıkarlar diyor. Bu ayet Allah'ın azametini gösteren yine ayetlerden bir tanesidir. Allah'ın ne kadar sonsuz büyük yüceliğe sahip olduğunu gösteriyor. Yerde ve gökte kim varsa Allah'a aittir dediği, Allahü Teala şunu ilan ediyor. Kainatta gördüğünüz, bildiğiniz kim varsa, siz dahil her biriniz, ben, sen, o, bu, şu kim varsa hepsi Allah'ındır, Allah'a aittir. Bu anlamda Allah kendi mülkünde dilediği tasarrufta bulunma hakkına sahiptir. Yani bir şey seninse sen onda istediğin tasarrufta bulunabilirsin. Bizim Allah'a ait olmamız demek, Allah bizim üzerimizde dilediğini yapabilir demektir. Kimse Allah'a hesap soramaz. Allah hesap sorar ancak. Allah'ın bizi yaratma hikmetlerinden bir tanesi, en temeli daha doğrusu, diyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Diyor ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Burada diyor ki onun katındakiler ona ibadet etmekten büyüklenmezler ve usanmazlar diyor. Şu mesaj var burada. Siz ibadet etmezseniz siz ibadet için yaratıldınız her biriniz tek tek. Eğer onlar ibadet etmekten büyüklenirlerse, yani kendilerini Allah'a kulluk etmekten böyle kibirlenip büyüklük gösterirlerse, Allah'a mı kulluk edeceğim, etmeyeceğim, ben kimseye kulluk etmiyorum derlerse, Allah diyor ki benim katımda bulunanlar zaten bana kulluk ediyorlar, size ihtiyacım yok diyor. Ve onlar ibadet etmekten yorulmazlar diyor. 2-3 rekat namaz kıldığımızda işte ben çok rekat namaz kıldım, işte çok şöyle yaptım böyle yaptım diye konuşuyoruz. Ve işte ay yoruldum, ay şöyle oldu, ay oram ağrıdı, ay buram ağrıdı falan diye durmadan şikayet tarzı ifadeler. Yani bir Allah'a kulluk ediyoruz diye 50 tane laf, 50 tane şikayet belirten ifade oluyor. Allahü Teala burada şunu söylüyor. Yani siz öyle yorulduğunuzu söyleseniz de, böyle nazlanarak ibadet etseniz de, ibadet için önüme gelmezseniz bile kulluk etmek için yani kendinizi büyüklenmiş sayıp da kibirlenip de kulluk etmezseniz eğer, benim katımda zaten kulluk edenler var diyor. Bu Allah'ın azametinin göstergelerinden bir tanesidir. Bu bize şu mesajı da veriyor. Siz ister yapın ister yapmayın, Allah sizin kulluğunuza ihtiyacı yok. Allah'ın katında zaten Allah'a ibadet eden, kulluk eden melekler var. Burada ayet melekler varmış gibi gösteriliyor ama bu Allah'a hakiki anlamda kulluk eden insanları da içeriyor. Yani Allah-u Teala diyor ki kim ibadet etmezse etmesin, sonuçta benim yarattığım ve beni seven, Allah'ı seven, Allah'a kulluk eden kullar vardır ve onlar o kulluğu ederlerken ne kibirlenirler ne de yorulurlar diyor. Bizim buradan şu mesajı almamız lazım temelde. Biz Allah'a muhtacız. Allah bize muhtaç değil. Biz Allah'ın hakkını vererek kibirlenmeden, kibirlenmek, büyüklenmek Allah'ın hakkıdır. İnsan hakkı değil. Kendi malı olmayan, kendi hükmü olmayan bir yerde insan kibirlenemez. Hüküm sahibi ancak gücünü gösterebilir, yani büyüklüğünü gösterebilir. Malın sahibi ancak kendi gücünü ve büyüklüğünü gösterebilir. Bu da sadece Allah'a yakışır. Allah'tan başkasına yakışmaz. Bu anlamda insan kibirlenmeyip Allah'a kulluk etmesi lazım. Yorulabilir evet ama yorgunluğunu da belli etmemesi lazım, söylememesi lazım. Allah bizleri kendisine kulluk eden, kendi yolunda giden, ibadetini ciddiye alan, gerçek anlamda Allah için yaşayan insanlardan eylesin. Allah razı olsun.